Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle React hakkında bilinmesi gerekenler serisine devam ediyor olacağız. Bugünkü konumuz key keyword'ü. Biliyorsunuz ki biz key'i dizileri ekrana bastırmaya çalıştığımız sırada işte unique bir adres anlamında kullanıyoruz. Fakat bunu kullanmadığımız zaman da bizim programımıza herhangi bir hataya yol açmıyor. Sadece bir uyarı olarak konsolda belirtiyor key kullanmamız gerektiğini. Peki düşünürüz mü hiç? Neden bu key'i kullanmamızı bizlere React ısrarla öneriyor? Ama çalışırken herhangi bir problem çıkartmıyorken bizlere uyarı olarak bunu kullan, kullanmalısın şeklinde belirtiyor. Gelin birazcık onu inceleyelim. Kısa bir video olacak zaten. Şimdi şurada statik bir dizi oluşturalım doğrudan. Şuraya geliyorum. Const dizi diyorum. Daha sonrasında işte içerisine bir ne geçeceğim? Veri geçeceğim. Şimdilik elma olsun. İşte armut olsun. Daha sonrasında kiraz olsun. Kavun, karpuz olsun. Bir de son olarak kavun olsun. Şimdi ben bunu geleyim bir ekranıma bastırtmaya çalışayım. Doğrudan geldim. Buranın içerisine bir UL açacağım. Onu da içerisinde, hatta şurayı da JSX'e çevirelim. Tamam. Bunun içerisine hemen bir UL, onun içerisine bir li. Li'den de işte totalde kaç tane? Bir tane yeterli aslında baktığımız zaman. Şu şekilde oluşturalım. İşte UL bizim genel kapsayıcımız zaten biliyorsunuz. Li'yi de şuradan alıyorum ve buraya gelip dizi nokta map yapısıyla alacağım içerisine itemlarını. Daha sonrasında işte ister, gerçi onu göstermeyeyim şimdi durduk yere. Konumuz değil çünkü. Şunu şu şekilde bastıracağız şimdi itemları bizim. Bir bakalım itemlar bizlere doğru bir şekilde, tabi bunu dümdüz yazarsak string olarak algılar. Süslü parantez içerisinde yazacağız. Şimdi bizim buradaki itemlarımız her bir elemanımıza denk geliyor. Bakalım düzgün bir şekilde biz burayı bastırabildik mi? Elma, armut, kiraz, karpuz, kavun geldi. Fakat farkındaysanız herhangi bir şekilde bir key kullanmadık. Şimdi bir konsolumuzu açalım bakalım bizlere ne şey çıkartıyor. Uyarı olarak çıkartıyor. Şimdi şurayı biraz daha yukarıya çıkartacağım. Ekranı yenileyelim bakalım. Şimdi bize farkındaysanız arkadaşlar bunu error olarak göstermiyor. Dolayısıyla benim programım herhangi bir problem çıkartmadan hala çalışmaya devam ediyor. Yani benim aslında çalışmamda sıfır bir şekilde etkiye sebep oluyor. Fakat bana diyor ki uyarıda buradaki her bir çocuk, listeye ait her bir çocuk işte unique olarak bir key prop'una sahip olmak zorundadır şeklinde bir uyarıda bulunuyor. Peki bu uyarıyı bize veriyor fakat çalışmasına etki etmiyor. Peki biz bunu kullanmazsak nasıl bir performans problemine sebep oluruz? Kullanırsak nasıl bir performans açığını kapatmış oluruz? Onun üzerine konuşacağız. Şimdi ben şurada bir Paint'te çizim yaptım arkadaşlar. Bizim şu anda şu kodu da yan tarafa getirelim. Şunlara gerek Ya da dursun şurada. Heh. Şimdi şurayı da kapatalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bizim elmamız, armutumuz, kirazımız, karpuzumuz ve kavunumuz bir liste halinde şu anda ekranımızı görüyorsunuz sol tarafımızda. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi ben yarın bir gün burayı çok daha karmaşık bir yapı üzerinden düşünün. Örnek veriyorum, bir e-ticaret sitesindesiniz ve bu e-ticaret sitesinde işte müşterilerin girmiş olduğu, sizin daha doğrusu satıcılarınızın girmiş olduğu ürünleri işte ekranda yeniliyor, listeliyorsunuz. Yarın bir gün bu listeleme içerisinde işte herhangi bir şekilde ürünü silmeniz gerekebilir sizin site sahibi olarak veya müşteriniz yeni bir ürün ekleyebilir veya o eklemiş olduğu ürün üzerinde işte şuraya kavun değil de atıyorum işte ayva olarak değiştirmek isteyebilir. Peki böyle durumlarda ne oluyor? Şimdi şöyle düşünün. Buradaki listenin hiçbirinde key elemanı yok. Dolayısıyla unique bir değere sahip değil arkadaşlar. Böyle bir durumda bizler şurada renk seçebiliyor muyum? Heh, renkler şuradaymış. Şöyle oluyor. Mesela kirazı gitti adam ayvayla değiştirmek istiyor, tamam mı? Şöyle yapalım. Ayva yapacak burayı. Buranın ayva olduğu sırada herhangi bir key'e sahip olmadığı için şunu yapıyor bizim listemiz. Elmayı siliyor. Armutu siliyor. Kirazı siliyor. Karpuzu siliyor. Kavunu siliyor. Daha sonrasında en baştan oluşturuyor. Elmayı yazıyor. Armutu yazıyor. Kiraz yerine geliyor ayvayı yazıyor. Karpuzu yazıyor ve kavunu yazıyor. Keza silme işlemi de aynı şekilde. Elmayı, armutu yazıyor, kirazı siliyor, karpuzu yazıyor, kavunu yazıyor. Bakın dikkatinizi çekti mi? Şu 5 elemanlık bir yapımız var. Fakat bunu az önce bahsettiğim işte bir Trendyol üzerinden düşünün. Bir Hepsiburada üzerinden düşünün. İsim vermemde herhalde bir sakınca yoktur. Herhangi bir <laughs> şekilde işbirliği falan almadık, yanlış olmasın. Onun üzerinden bir düşünün arkadaşlar. Milyonlarca ürün var listede. Ve bu milyonlarca ürünün bir kere de silinip en baştan tekrardan render edildiğini hayal edin. Hani düşünsenize bir şeyi değiştirecek. Oradaki ufak bir title değişecek. Bunun ne kadar ciddi bir performans kaybına sahip olduğunu düşünün. Silerken, düzeltirken, yenisini eklerken. Peki. Burada herhalde key'in neden kullanılmadığı, nasıl bir performans problemine sebep olduğunu sanırım anlatabilmişimdir. Peki kullanıldığında ne yapıyor? Ona bakalım. Gelelim öncelikle şurada bir kullanalım. Şimdi şu item'ı alıyorum şuradan. Yine item. Fakat bu sefer de map'in kendisine gelen index yapısını veriyorum. Ve burada key'e geçiyorum. İndeksi geçiyorum. Şimdi ekranı yenileyelim ve artık buradaki warning'im kaldırıldı. Peki şu an nasıl oluyor? Örnek verelim arkadaşlar. Şuradan rengimizi değiştirelim. Mesela mavi alalım. Atıyorum. Buna 1, hatta şunun üzerinden konuşalım. 0'ı atıyor. Tamam mı? Buraya geliyor 1 atıyor. Buraya geliyor 2 atıyor. Buraya geliyor 3 atıyor. Buraya da geliyor 4 atıyor. Sen şimdi şu kirazı bulmak istediğin zaman ID ile buluyorsun genelde. Çünkü benzer isimlere sahip farklı yapılarda olabilir. ID ile buluyor. Diyorsun ki işte ikinci eleman silinecek. Bu geliyor, arıyor, 2'yi buluyor. Şuradan 2'yi tamamen yok ediyor.
Ve elma, armut, karpuz, kavunda herhangi bir şekilde hani işlem yapmadan sıralar değişmiş oluyor. Ya da tam tersi. 2'yi gidiyor buluyor, kirazı siliyor. Yerine aynı ikinci elemana ayvayı yazıyor. Herhangi bir şekilde diğer 0, 1, 3 ve 4. Keywordlere sahip, ID'lere sahip herhangi bir şeye dokunmuyor bir daha. İşte böylelikle arkadaşlar o 1000 tane, 10.000 tane ürün listeleniz kısmında işte atıyorum 7000. Ürünü gidip yapıyor. Kalan bütün 9999 tane ürüne hiçbir şekilde dokunmuyor. Umarım key'in tam olarak kullanılmadığı zaman programın akışında herhangi bir şekilde hani çalışmasına sorun çıkartmayıp sadece uyarı niteliğinde kullanmalısın gibi tavsiyelerde bulunmasının sebebini anlamışsınızdır. Eğer olur da bir basit bir soru sormak isterlerse herhangi bir şeyde mülakatınızda yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer bir sorunuz olursa ya da videosunun çekilmesini istediğiniz bir konu olursa yine React kapsamında yorumları yazın arkadaşlar. Bir düşünelim bakalım. Eğer bilmiyorsam araştırayım. Ona göre bakarız. Görüşürüz şimdilik.